Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim videolarımda kullandığım, mesela örneğin böyle karakterlerin kolunu, bacağını, gövdesini ve kafasının part olarak nasıl bantlandığını size göstereceğim. Arkadaşlar bacakla şeyi yapmayacağım, göstermeyeceğim. Zaten aynı şey ama boyanışları farklı biraz. Dead Thing'de ise bacaklar birazcık daha uzun oluyor. Mesela yani bakın, bu böyleyken normal, mesela Dead Thing'in normal bir tane kolu. Bakın aradaki fark var. Bacağını birazcık daha uzun yapıyoruz. Ve bunun bantlayışını göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Bunu da şuraya koyalım. Şimdi bakın şuna birazcık şöyle alsın. Hı. Şimdi bir karakterimizin şeyi böyle ya. Ee, işte üç boyutlusunu yapmak için böyle resme çizdik. Şimdi sonra sekiz tane bant kesiyoruz. sekiz tane özellikle dikkat edin. Bir tane bantı buraya yapıştırıyoruz. Bir tane bantı da buraya yapıştırıyoruz. Bakın iki tane bant, bir bant, iki bant. Sonra bunları ucuna birleştiriyoruz. Hmm. Bu birleştirme zor olabilir biraz. Biraz değil de bayağı bir zor yani diyeyim. En zor kısmı bu zaten. Sonra üç tane daha bant alıyoruz. Aldık. Sırasıyla bir tane buraya. Bakın bir tane buraya. Bir tane de bir dakika biraz. Bir tane de üstüne. Bakın yapıştırdım. Ee, bir tane de yanına boş kalan diğer kısmına yapıştırdık. Yani bakın üç tane bant olacak şurada. Bilerek toz birazcık bıraktım. Toz bıraktım biraz belli olsun diye de belli olmuyor hiç. bir, iki, üç değil mi? Sonra bu kısmı buna içine bağlayacağız. E, içine bantlayacağız pardon. Bakın. Hoppa. Şimdi hoppa. Son olarak da bunu da böyle koyduk mu? Hoppa, bitti. Şimdi alt kısmı içinde üst kısmında yaptığımız gibi yine aynı şeyi buraya da yapacağız. üç tane bant alıyoruz. Alalım şuradan bantlarımızı. Heh. Şimdi bir tane bantı tekrardan buraya yapıştırıyoruz. Diğer bantı tekrardan buraya yapıştırıyoruz. Üst kısmını. Ve yan kısmına da yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra aynı işlemi buna tekrardan uyguluyoruz.
Hoppa. Garip garip sesler çıktı kağıtların buluşmasından. Sorun değildir inşallah. Hı. Bakın Deadling'in bir tane kolu oldu. Yani hani mesela böyle ya Deadling. Burasına koyacağız. Hoppa. Gördünüz mü? Şimdi arka planda da bu ne kadar güzel duruyor ya. Bobby'nin Deadling hali. Kafası biraz olmamış ama olsun. Şunu koyalım. Evet arkadaşlar, kol yapımı böyleydi. Yani başka videolarımızı istiyorsanız, yani istiyorsanız bacağı da ayrı bir şekilde yapabilirim. Ee, istiyorsanız ee, mesela bunun yapılışını, yani üç boyutlu ya bu. üç boyutlu arkadaşlar. Bunu kağıda bir boyutlu olarak geçirmeyi e, ve sonra kestikten sonra böyle yapacağız işte zaten. Bunu da açıklamam için e, bu videoya otuz like gelmesi lazım. Bu bildiğiniz gibi çok zor eşya bunları yapmak. Şöyle bakın, burada da küçük küçükleri var. İki kafalı yaptım bunu. İstersen bir kafasını şöyle yapabilirim. Bir kafasını da böyle yapabilirim. Ve videomuzun sonuna gelmekteyiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Mesela önceki yaptığımız kollarda bunlar da yani gibi normal kollar. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize bay bay.